Merhaba arkadaşlar. Geçen defa bu duvar döşemesini sizlere çekip göstermiştik. Aynı inşaat ve aynı dairenin. Şimdi size kablo çekimini göstereceğiz. Geçen defa şu düğme yerlerini falan göstermiştik sizlere. Düğme takılan kasa yerlerini. Makrozayla kesim yapmıştık. Duvarlarda döşeme işlemleri yapmıştık. Şimdi size kablo çekimini göstereceğiz kısa bir şekilde. Zaten biz bazı yerleri çektik. Lambalar çekili. Şimdi size bir pratik yoldan anlatmak istiyoruz. Merak eden arkadaşlar var. Kablo çekimi nasıl oluyor? Neye göre kablo çekiliyor? Şunları bir gösterelim istedik. Bunlar boğatlarımız. Sigorta kutusundan kablolar önce boğatlara geliyor. Ondan sonra da boğatlardan ayak denilen, yani elektrikçiler arasında ayak denilen, yani prizlerin olduğu, sortilerin olduğu yerlere geliyor. Şuradan size göstereyim. Tabii bu bizim sigorta kutumuz. Bu da akıllı ev sistemlerinin kutusu. Buradan boğatlara dağılımı gerçekleşiyor. Şimdi size kılavuzdan çekmeyi göstereyim. Bu susta diye hitap edilen kılavuzdur. Ucu yaylı, kendisi plastik. Hemen şimdi size gösterelim. Şuradaki borulardan, deliklerden arkadaşımız sürüyor sustayı. Şimdi arkadaşımız kılavuzu sürdü. Bu boğattan çıkmasını bekliyoruz. Tabi arıza herhangi bir şey yoksa. Bunlar arkadaşlar düğme yerleri. Tabi şunların içine kağıt koymuşuz ki sıvacılar içini kapatmasın, kirletmesin diye. Şunlar düğme takılan yerler. Burası mutfak bölümü. Evet, arkadaşımız çekti. Şimdi kılavuz susta çıktı. Buradan kablo bağlantısı gerçekleştirilecek. Şu elinde tutmuş olduğu kablolar bağlanacak. Bunların hepsi 2,5'luk kablolar. Şu sarı renk olan topraklama, kahverengi olan priz fazı, lamba, kırmızı olan lamba fazı, mavi de nötrdür. Ortaktır. Evet, şimdi arkadaşımız bağladı. O sustayı tabii çekecek. Aynı şu gördüğünüz gibi. Ben de buradan yardımcı olacağım ki kablo düzgün bir şekilde gitsin.
Yani kısaca kablo çekimi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şu kalın olan ana hatların geldiği yer. Bunlar zayıf akımların. Burası bizim elektrik şaftımız, elektrik pacası. Buradan en aşağıdan panoya kadar gidiyor. Panodan buralara teker teker ana hatlar gelecek. Kablo tavaları döşenecek. Şu görmüş olduğunuz karşı tarafa. Tabi bitmiş kısımları da var diğer bloklarda da. Burada size bunlara kısaca bahsedelim. Sırası geldiği zaman onlardan da o videoları da çeker sizler için gösteririz. Yani kısacası kablo çekimi bu şekilde oluyor. Bu hatlardan üstlerden, şu üst bu hatlardan aşağı doğru geliyor. Şöyle sallayayım, görünür zaten. Şu şurada oynuyor. Bunlar düğme yerleri. Alttakiler priz yerleri. Bu hatlardan gelip bölünme işlemi yapılıyor. Bu hatlardan aşağılara doğru. Şunlar da lambalar. Tavandaki lamba kablolar. Tabi buralarda alçıpan var. Alçıpanlar yapılacak. Burada bayağı bir kablo var. Şu görmüş olduğunuz gizli ışık elektriği için yapılmış. Şu da ledlerin döşenmesi için, hem buradan hem buraya atlama yapılması için sıvı altı bir şekilde. Bu da ortadaki avize yerimiz. Tabi bunlar bittiği zaman bu şekilde belki anlayamazsınız da bittikten sonra daha anlaşılır bir şekilde gelecek. Diğer videolarda görüşmek üzere.